Çocuklar, biliyor musunuz? Bugün kedi çocuğun doğum günü. Ben şu çekmeceye pasta alıp koymuştum. Bir de renkli mumlar var. Hadi gidelim bunları Maşa'ya verelim. Ona bir doğum günü partisi hazırlayalım. Hadi gelin bakalım, Maşa neredeymiş? Maşa! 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 Hey Maşa! Kertenkele çocuk, baykuş kız. Bugün kedi çocuğun doğum günü. Aa! Nasıl unuttuk, nasıl? İnanmıyorum ya. Baykuş kız, nasıl unuttuk arkadaşımızın doğum gününü? Hemen gidip hediye almamız lazım. Çocuklar, biliyor musunuz? Ben size pasta getirdim. Üzerine de mumları koyacağız. Renkli mumlarımızı yakacağız ve kedi çocuğun doğum gününü kutlayacağız. Tamam, biz de gidelim hediye alalım o zaman kedi çocuğa. Tamam, peki siz bilirsiniz. Biz de o zaman Maşa ile doğum günü pastasını hazırlayalım çocuklar. Tamam. Maşa, hadi doğum günü pastamızı hazırlayalım. Üzerine renkli mumlarımızı takalım. Kedi çocuk görünce çok sevinecek. Sen hediye aldın mı kedi çocuğa Maşa? Evet evet. Ben kedi çocuğun doğum günü olduğunu biliyordum. Ona gittim. Toy box sürpriz kutu aldım. Ya öyle mi yaptın Maşa? Kedi çocuk buna çok sevinecek. O zaman pastamızı açalım Maşa. Pastamızı açıyorum. Bakar mısınız? Çikolatalı çok güzel bir pasta aldım kedi çocuğa. Masamıza koyalım. Evet, şimdi mumlarımızı açacağız çocuklar. Rengarenk mum aldım kedi çocuk için. Mumumuzu açalım. Evet, rengarenk mumlarımız var çocuklar. Şimdi bunları pastamıza takacağız. Bakın, buraya geçiriyorum. Ve pastamıza takıyoruz. Bu pembe mum. Şimdi beyaz mumda sıra. Şimdi sarı mum. Ve mavi mum.
Maşa, pastamız çok güzel oldu. Mumları yakacağız ama baykuş kızla kertenkele çocuğun gelmesini bekleyelim. Bakalım onlar kedi çocuğa ne hediye almışlar. Hey çocuklar, geldiniz mi? Oo, kocaman sürpriz yumurta mı aldınız kedi çocuğa? İnanmıyorum kertenkele çocuk. Bu ne kadar büyük bir yumurta böyle. Hadi gelin bakalım. Pastamızı görünce gözlerinize inanamayacaksınız. Rengarenk mumlarla çok güzel bir pasta yaptık kedi çocuğa. Evet. Arkadaşlar, pastamızı gördünüz mü? Wow! Kedi çocuk buna bayılacak. İnanmıyorum, çok güzel yapmışsın Maşa. Evet, çok güzel süsledik beraber. Şimdi bunları yakma zamanı. Birazdan kedi çocuk buraya gelir. Ve mumlarımızı yakıyoruz. Hop. Hop. Evet. Çocuklar, mumlarımız yandı. Şimdi kedi çocuk gelecek. Çok heyecanlıyım. Biz de çok heyecanlıyız. Acaba sürpriz yumurtalardan ne çıkacak? Maşa, senin Toy Box sürpriz kutun nerede? Buzdolabına koydum. Birazdan çıkaracağım. İyi ki doğdun kedi çocuk. İyi ki doğdun kedi çocuk. Oo, inanmıyorum. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, bana doğum günümü yaptınız. Çok teşekkür ederim. İyi ki doğdun kedi çocuk. İyi ki doğdun kedi çocuk. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Üfle bakalım pastanı. Aferin sana kedi çocuk. Yeni yaşın kutlu olsun. Hey kedi çocuk, bu benim sana hediyem. Oo, inanmıyorum. Bu ne kadar kocaman bir yumurta. Hemen açalım.
Bakalım içinden ne çıkacak? Aa, ne çıktı acaba çocuklar? Bunu yapalım mı beraber? Hop. Oo, gülen suratlı çok güzel bir oyuncak çıktı. Bu da benim hediyem kedi çocuk. Oo, çok teşekkür ederim baykuş kız. Hadi açalım. Bakalım içinden ne çıkacak çocuklar? Aa, bu bir dönen yüzük. Sihirli bir yüzük mü acaba? Bakar mısınız? Çok güzel. Kedi çocuk, bak ben sana Toy Box sürpriz kutu aldım. Oo, inanamıyorum Maşa. Çok merak ediyorum acaba içinden ne çıkacak? İçinden bir tane sakız çıktı. Bir de oo, bir tane ninja çıktı. Ninja adam. Oo, teşekkür ederim. Ben bununla çok güzel oyunlar oynarım.